Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu yüzdeler. Paydası 100 olan kesirler paylarındaki sayının önüne bu sembolü, yani yüzde sembolü konularak ifade edilebilirler. Şimdi hemen bakıyoruz. Aşağıda örneklerimiz var. Biz örneklerimize bakarken o zaman nereye bakacağız? Paydalarına bakacağız. Paydaları eğer 100 ise ne demiştik? Paylarının önüne, yani pay burada 35. 35'in önüne ne yapacağız? Şu sembolü, yani bu yüzde sembolüdür. Yüzde sembolü getirerek bunu ifade edebiliyoruz. Yani %35 kesrini bu şekilde yazarak %35 olarak ifade edebiliyoruz. Baktım hemen buraya %22 var. Dolayısıyla hemen yüzde sembolümü koydum ve yanına ne yazdım? 22 yazdım. Bu kesiri yüzde olarak ifade etmiş oldum. Peki burada ne var? 9 var. Sadece payındaki sayıyı ve yüzde ifademi koyduğumda %9 olarak ifade etmiş oldum. Yine burada 83 var. Paydaya baktım 100. Dolayısıyla %83 olarak yazmış oldum. Yani bütün olayı paydaya baktım. Payda 100. Payda 100 ise o zaman payındaki sayıyı hemen ne yaptım? Önüne sembol getirerek kullanmış oldum. Peki payda 100 olduğunda kolayca sembolümüzü getirdik. Payın önüne koyduk. Peki payda 100 olmadığında ne yapıyoruz? Paydası 100 olmayan kesirler sadeleştirme ve genişletilme yapılarak paydaları 100 yapıldıktan sonra yüzde sembolü ile gösterilebiliyorlar. Yani hemen örneklerimize bakalım. Burada 1 bölü 5 var. Şimdi burada paydayı 100 yapmak için ne yapmam lazım? 20 ile çarpmam lazım, değil mi? Tabii paydayı 20 ile çarparsam payı da çarpmam gerekiyor. Çünkü dengeyi sağlamam lazım. Değerlerin değişmemesi için, kesrin değerinin değişmemesi için. Hemen ne yapıyorum? 1 çarpı 20, 20. 5 çarpı 20, 100. Şimdi ne oldu artık? Şimdi payda da 100'ü gördüm. Dolayısıyla hemen payı yazıyorum ve önüne sembolümü getiriyorum. Yani %20 olarak yazmış oluyorum 1 bölü 5 kesrini. Peki buraya baktım. 4 bölü 200 var. Burada ne yapacağım? Paydayı 100 yapmak için 2'ye böleceğim. Payı da 2'ye bölüyorum. Değerler değişmesin. 4'ü 2'ye böldüm. 2. Peki 200'ü 2'ye böldüm. 100. Artık ne yapabilirim? %2 olarak yazabilirim. Buraya baktım. 2 bölü 25 var. Paydayı ne yapmam lazım? 100 yapacağım. Dolayısıyla 4 ile çarpmam yeterli. 25 çarpı 4 100. 2 çarpı 4 8. Ne yazacağım o zaman? Hemen payın önüne yüzde sembolümü getirip koyacağım. %8 olarak bulmuş olacağım. Burada 30 bölü 600 var. Şimdi 600'ü 100 yapmak için ne yapmam lazım? 6'ya bölmem lazım. Yani sadeleştireceğim. Peki 600'ü 6'ya böldüm. Pardon. 100.
30'u 6'ya böldüm. 5. Dolayısıyla ne yapacağım? %5 olarak göstermiş olacağım 30 bölü 600'ü. Evet, konumuzu pekiştirelim. O zaman hemen ne yapalım? Bunlarla ilgili sorular çözelim. Aşağıdaki kesirleri yüzde sembolüyle gösterelim demiş. Hep paydalara bakıyorum öncelikle. Burada payda da 100 var. Dolayısıyla yüzde yazıyorum. Ve yanına da 78 yani payı yazmış oldum. Hemen yandaki örneğime baktım. Yine payda da 100 var. Dolayısıyla %3 olarak yazmış oldum. 7 bölü 20. Şimdi 20'yi ne yapacağım? Hemen 100'e genişletmem gerekiyor. 20 çarpı 5 100. Peki 7 çarpı 5 35. O zaman bu kesrimde nasıl yazıyorum? %35 olarak yazmış oldum. Burada ne var? Burada %100 var. Paydaya baktım 100. Önemli olan paydayı da o zaman %100 olarak hemen payı buraya yazmış oldum. Burada 200 bölü 400 var. 400'ü ne yapmam lazım? 4'e bölerek 100 yapmam lazım. 400'ü 4'e böldüm. 100. 200'ü 4'e böldüm. 50. O zaman ne olmuş oldu? %50 olmuş oldu. Peki yine burada 5 bölü 20 var. 20'yi ne yapacağım? 5 ile genişleterek payda da 100'ü yakalayacağım. Payda da 100'ü yakaladım. 5 kere 5 de 25. Dolayısıyla ne olmuş oldu? %25 olmuş oldu. Bu sayfamızdaki sorularımız da biraz daha problem şeklinde. Hemen bakalım. 100 kişilik bir öğrenci grubunun 68'i kız, gerisi ise erkektir. Bu gruptaki kız ve erkek sayılarını yüzde sembolü ile gösterelim demiş. Şimdi 100 kişilik bir grupsa, 100 kişilik bir grupsa 68'i de kız ise bunu ben bu şekilde yazabilirim, değil mi? Dolayısıyla kızları ben yüzde sembolüyle nasıl gösteririm? %68 olarak gösterebilirim. Peki erkekleri gösterirken ne yapacağım? Erkekleri gösterirken 100'den yani bütün sayıdan 68'i çıkarırsam neyi bulacağım? Erkekleri bulacağım. Peki kaç kalır? 2. Burada 9 kaldı. 32. Demek ki erkek sayısı da 32'ymiş. Peki erkek sayısını gösterirken de 32 bölü 100 yapmam gerekmiyor mu? 100 kişi de 32 erkek. Dolayısıyla erkeklerde yüzde sembolüyle gösterilirken %32 olarak gösterilmiş olur. Peki diğer sorumuza geldim. İlkay 600 metrelik yol yürümeyi hedeflemiş fakat 240 metreye geldiğinde yorulmuştur. İlkay hedeflediği yolun yüzde kaçını yürüyebilmiştir diyor. Şimdi yine ne yapıyorum? 600 metrelik yol yürüyecekmiş. Peki ne yapmış? 240'ını yürüyebilmiş. Dolayısıyla bunu yüzde olarak nasıl gösteririm? Payda da 600 var şu anda. 6'ya bölerim payı ve paydayı. O zaman payda da ne yakalayacağım? 100'ü yakalayacağım. Şunları da sadeleştirelim. Peki paya baktım. 246 bölüyorum, 6'ya bölüyorum. 40 çıkıyor. Dolayısıyla yüzde 40'ını ne yapmış? Yolun yürüyebilmiş. Diğer sorum şöyle. Bir odaya fayans döşeyen usta odanın 3/5'ine fayans döşeyebildiğine göre işin yüzde kaçını yapmıştır? Ondalık olarak ifade ederek yüzde sembolüyle gösterelim demiş. Şimdi işin 3/5'ini yapmış. Peki ondalık olarak nasıl göstereceğiz? Öncelikle yüzde sembolüyle de ifade edebileceğimiz için ne yapacağım ben? Paydayı genişleterek yüzü yakalamaya çalışacağım. 5 kere 20 100, 3 kere 20 60. Dolayısıyla 0 tam %60'ını yapmış değil mi bu işin? Peki yüzde olarak gösterirken ne yapacağım? %60'ını yapmıştır diyebileceğim. Peki yandaki tabloda verilen topların her bir renginin tüm tablodaki toplara oranını yüzde olarak hesaplayalım demiş. Şimdi öncelikle tabloda kaç tane top var? Onu bir hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5 burada var. 1, 2, 3, 4 burada var. Yani 4 çarpı 5 tabloda 20 top var. Peki kırmızıları hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet kırmızı var. Dolayısıyla 20 tane de 7 tane kırmızı var diyeceğim. O zaman ben bunu yüzde olarak ifade etmek için ne yaparım? Paydasını 5 ile genişleterek 100 yaparım değil mi? 20 çarpı 5 100, 7 çarpı 5 35. Dolayısıyla kırmızı toplar neymiş? %35'ini oluşturuyormuş tablonun. <coughs> Peki mavi toplara bakalım. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4 tane mavi top var. Yani 4 bölü 20 derim değil mi? Yine ne yapacağım? Yüzde olarak ifade etmek için bu şekilde genişleteceğim. 20 çarpı 5 100, 4 çarpı 5 20. O zaman mavi toplar neymiş? %20'sini ifade ediyormuş. Peki siyah toplara bakalım. Siyah topları hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah top varmış. Yani 6 bölü 20'den yine ne yaparım? Bu şekilde genişletme yaparım. 6 kere 5 30, 20 çarpı 5 100. Demek ki siyah toplarda %30'unu oluşturmuş. Peki son olarak ne kaldı? Sadece sarı toplarımız kaldı. Sarı topları turuncuyla yazalım. Belli olsun. 1, 2, 3 adet sarı topumuz var. O zaman 3 bölü 20 diyorum. Peki ne yapıyorum? Yine genişletme yapacağım. 20 çarpı 5 100. 3 kere 5 15. Peki ne olmuş oldu? Sarı toplarda %15'i oluşturmuş oldu. Bakalım kontrol edelim. 35, 15 daha 50. 20, 30 daha 50. 50, 50 daha 100. Yani %100'ü yakalamış olduk. O zaman sonucumuz doğrudur diyebiliriz. Yani sonuçlarımız bu şekilde doğru olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.